Arkadaşlar Roblox Brookhaven'a yeni güncelleme geldi. Koşun!
Koşun koşun. Hızlı koşalım.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Hücum!
Beni bekleyin, beni bekleyin.
<laughs> Orçun arkada
<laughs>
Orçun geç kaldı.
kaldı. Orçun arkada.
Ece nereye koşuyoruz?
Estate eve koşun arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi.
Tamam.
Oldurun oldurun.
Allah şey skuter'a binsek olur mu ya?
Koşun. Ay Orçun, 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 hapşı, Orçun, Orçun, hapşı, hapşı.
Hop.
Eğer onu bırakmazsan sen...
Tamam hadi siz alın.
Neyse.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi Ece estate evini al bakalım.
Yeni ev gelmiş. <laughs> Arkadaşlar Roblox Brookhaven'a yeni güncelleme geldi.
Açtın mı?
Şimdi çok kalabalığız.
Oo! Wow!
O yüzden göstereceğim.
Bu ne be?
Evimiz şimdi evimiz bir malikane gibi.
Önce bahçeye gezelim Ece.
Müthiş bir ev arkadaş.
Kocaman.
Şimdi ben sizi gezdireceğim.
Şimdi dur.
Gelin gelin.
Gezdir. Tamam.
Şimdi şuradan bir başlayalım. Gördüğünüz gibi burada otoparkımız var. Müthiş. Şuradan ilerleyelim.
Oo. Orçun, erkekler buraya hemen arabalar koyun.
Bahçeye gidelim.
Erkekler araba koysun.
Hemen araba getiriyoruz.
Bakın
Hemen araba getiriyoruz.
Oh.
burada gördüğünüz gibi kapanıyor. Biz karşıya geçelim.
Ana, buradan yol yok mu? Keşke yol yapsalarmış ya. Burası saçma olmuş biraz.
Bakın burada bir arabamız var.
Uhu. Aa.
Hiç kimse koymadı.
Aa, şey aracı bu.
Bu şey kendi evin kendi aracı. Arkadaşlar.
Ha, haber aracı.
Evet, burada gördüğünüz
Oo.
Aa bu haber.
gibi kameralar varmış. Ben de yeni görüyorum.
Ana kamera. Ana Ece ikiye bas.
Aa, çekebiliyorum.
Çekin çekin.
Çekip Bilge gel.
Bir daha bas.
Gel. İndir kamerayı.
Ece zoom da yapabiliyorsun. Zoom da yapabiliyorsun.
İndir kamerayı. Evet. Gülümse.
Oo, dört K çekiyoruz hem de.
Aa.
Evet. Ay arkadaşlar çok iyi.
Nasıl, nasıl çıkacağız?
F'ye tekrardan F'ye bas.
Çıkamıyorum. Hı, tamam. Hoppa.
Müthişmiş bu. Kameraları kapatın.
Çok <laughs> Kamera, her yer kamera sesi geliyor.
Kameraları kapatın. Gelin.
Tamam.
Ondan sonra arkadaşlar devam edelim. Gördüğünüz gibi güzel dekorasyon edilmiş koca bir ev.
Ece. Evet. Videonun sonunda biz, biz güzel bir poz verelim. Sen de bizim fotoğrafımızı çek, tamam mı?
Ay evet, anı, anı fotoğrafı. Şimdi arkadaşlar malikanemizin içine girdik.
Tamam.
Kırmızı halılar karşılıyor bizlere. Direkt ilerlediğinizde
Evet.
<laughs>
Oo, ne oldu?
direkt ilerlediğinizde Orçun bir kapat!
Tamam tamam.
Aha, herkes otursun.
Gördüğünüz gibi herkes oturun buraya.
Herkes otursun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bir şey.
Oo, herkes otursun.
Burası bir ney? Burası bir sahne arkadaşlar.
Sahne.
Geliyorsunuz, poz veriyorsunuz.
Herkes otursun.
Kıyafetinize poz ve puan veriyorlar filan. Puanlayın bakalım.
Çok güzel.
Geçin. Orçun geçin geçin. Geliyorum.
Sana sana Ece bir veriyorum.
Aa, puan tablosu. Efe, Ece. Puan tablosunu. Evet, herkes puan versin.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada dört yeni eşya var. Oo, hepiniz oturun. Oturun hepiniz. dört yeni eşyamız var.
Oturduk.
Gördüğünüz gibi dört yeni eşyamızı alıyorum. Birinci eşyamız puan tablosu.
Al bakalım.
Gördüğünüz gibi puan tablomuz var. Tabelanın aynısı, sadece puan tablosu bu.
Evet. İstediğimiz puanı verebiliyoruz Ece.
Özel.
Puan tablosunu değiştirsene.
Evet.
Bak. Puanı, rengi.
Arkadaşlar bir yapabiliyor. iki, üç, dört. İlla ona kadar mı? Hayır. Gördüğünüz gibi bekleyin.
Bakayım. yüz yapabiliyor muyuz?
Hop.
Ee, ona yakın, evet yüz yapabiliyoruz diye biliyorum. Ben dokuz bin yüz yirmi dört puan verdim sana Aleyna.
Bakayım. Aa. Oo, çok iyiymiş be. Harika.
Veya dokuz bin yüz yirmi dört şöyle bakın yazabiliyorum da sansürlüyor maalesef.
Süper. Aa, olmadı. Tamam, Ece başka ne geldi?
Arkadaşlar başka birazcık aşağı indiğimizde kızlar bakar mısınız?
Fotoğraf çıkıyor.
Makyaj malzemesi geldi. Bu anlığa benziyor arkadaşlar.
Aa!
Hani böyle sete girmeden önce anlık yaparsınız.
Orçun! Efendim? Gel gel. Sana makyaj yapalım mı?
Orçun'u tutun.
Hayır.
Tutun Orçun'u.
<laughs> Tutun Orçun'u.
Hayatta olmaz.
Tutun Orçun'u.
Hayır.
Kızlar koşun.
Orçun'a makyaj yapacağız.
Orçun'a makyaj yapıyoruz.
Hayır.
Şöyle. Orçun çok güzel
Ben yeni gelen rujdan da süreceğim.
Ya bu ne?
olacaksın.
Ana!
Of.
<laughs>
Arkadaşlar yeni gelen malzemelerimiz gördüğünüz gibi.
Bak bak Ece.
Bir dakika Orçun.
Orçun'a bak.
Gel fotoğrafını çekeceğim. Gazeteye çıkacaksın şöyle.
Ya çok komik
Oh.
Hop.
oldu be. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Kızlar tuttu ve yeni malikanede makyaj yaptı. İlk eşyamız arkadaşlar kamera.
Umarım siliniyordur.
Gördüğünüz gibi bir kamera geldi.
Evet hop.
Yani gelmesi, özellikle fotoğraf çekmesi çok güzel. Ben şöyle şu kamerada video çekiliyor mu ona bakacağım. Maalesef çekilmiyor ama bunda fotoğraf çekinilmesi müthiş. Puan tablosu geldi.
Çok güzel evet.
Puan verebiliyoruz. Makyaj malzemesi anlık gibi. Bu da rujumuz arkadaşlar. Favori mah mah mah. Şöyle çok güzel. Ay.
Orçun'a da ne yakıştı o ruj be. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bu ne bakayım bir? Aha ruj.
Ece.
Heh.
Ruj.
Efendim.
Şimdi bence herkesi sahneye toplayalım. Bir sıraya dizilelim.
Şimdi bence de evet yeni emotları göstereceğim sizlere arkadaşlar.
Tamam mı? Ondan sonra. Tamam. Emotları gösterirken de
Emote.
Evet.
arka taraftan şeyi değiştir Ece. Birazcık değişik bir şey seç.
Tamam, şimdi birazcık değişiklik yapıyorum. Sizler bakmayın.
Gelin çocuklar.
Buradan gördüğünüz gibi sahip bunu istediği gibi değiştirebilir.
Dizilin.
Ben müzik kapalı kalsın.
Gel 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 gel.
Buradan da
Gel.
Tamam.
Winter'ın güzel yakışacağını düşünüyorum.
Oh!
O.
Oo, çok iyi.
O.
Ondan sonra buralar notlar dur.
Fire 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 fire.
Bunlar
Hayır, ateş yapabilirsin.
<laughs>
böyle olsun.
Bubble'lar geliyor şu an.
Evet.
Bubli.
Çok güzel. Kar yağıyor gibi oldu.
Renk de böyle olmasını istiyorum.
Bubles.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda vibe'ımız birazcık böyle.
Dizilin. Heh.
Şimdi size yeni pozlarımızı göstereceğim.
Ada, Ada. Acı, Adayı söyle bu arada. Ada da gelsin sahneye.
Ha bu arada arkadaşlar Ada yeni geldi Arıgilere.
Oh.
Eğer sizler de gelmek isterseniz yorumlara yazıp katıl butonuna katılmayı unutmayın. Şimdi ilk öncelikle ben V I P'leri göstermek istiyorum.
Evet.
Hiç kimse de neredeyse olmayan.
Bende var.
Tamam. Bende de var.
<laughs>
V I P.
Sen de evet, şimdi ilk önce Leon.
Ne açalım? Hangisini?
Bekleyin.
Leon'u mu açalım?
Evet Leon. Arkadaşlar Leon böyle yürüyüş.
Oh.
Bakar mısınız? Yürüyoruz böyle garip bir yürüyüş.
Poz, poz.
Poz.
Poz bence bu.
Hani şöyle bir poz.
Hı-hı.
Evet, sonra?
Ee, ondan sonra Greedy arkadaşlar. Bakın Orçun bak.
Orçun.
Bye.
Bakayım. Aa, greedy.
Greedy güzelmiş ha.
<laughs> Greedy.
<laughs>
Bence de Greedy güzel. Öbürü arkadaşlar tam bir sahneye çıkacağınızda yapacağınız bir şey. Hani böyle etrafımızda göz bakışını alıp dönüyoruz ya. Gerek yok. V I P bin Robux hemen twirl yapalım. Bakar mısınız? Dönüyorum. Çok...
Oh, çok güzel.
Ay yine aynı anda.
Greedy.
Evet. <laughs> Şans eseri.
Ben ne yapsam?
Blow, blow kiss de yapalım mı Ece? Blow kiss.
Evet, Blow Kiss'te öpücük atıyorsunuz arkadaşlar. Ben de buradan sizlere kocaman öpücükler, sevgililer atıyorum.
Sevgiler. Öpücükler arkadaşlar. Çok güzel. E şimdi?
Ben de shield, ben de shield yaptım, shield.
Başka Bilge'nin yaptığı yeni bir şey vardı. Gör, evet, yeniler var. Mesela bu stretch yukarıda bakın bu var mıydı? Yoktu. Yeni.
Aa, evet.
Ondan sonra scan, scanning. Bakayım bu yoktu.
Arı, yani arıyor, arıyoruz.
Evet, arıyoruz. Bu yoktu.
Tamam.
Düşünüyoruz. Bu da yoktu. Ee, ondan sonra bakayım.
Evet.
Scared. Aa bak yeni korkma gelmiş.
Evet, aşağıda bir... Ece dansları yapalım. Poz.
Dansa.
Bir dakika.
Aa yeni şeyler stylish. Bak bunlar pozlar.
Çok var ya.
Orçun bir çıksana önümden.
<laughs> Tamam tamam çıktım ya.
Bakın pozlara bakar mısınız?
<laughs> Gıcık ya.
Yeni pozlar. Şimdi danslar.
Evet. O.
Bu poz yirmi sekiz Dress to Impress'ten gelmiş. Yanında da gösteriyorlar gördüğünüz gibi.
He.
Arkadaşlar çalıyorlarsa da gösteriyorlar.
O zaman burası ben anlamadım.
Şimdi ooo
Burada ışıklar falan var. Parti alanı mı burası yoksa Ece'nin dediği gibi yoksa böyle göstereyim.
poz böyle gösteri gibi.
Şey gösteri tabii moda. Mesela burada şey yapacağız arkadaşlarla.
Bak.
İzlemede kalsınlar. Ece, burada Dress to Impress'te yaptığımız gibi moda yarışları yapacağız. Birbirimize puan vereceğiz.
Evet.
Moda.
Evet.
Arkadaşlar bu böyle V I P. Bu da V I P ve bu da V I P. Şimdi danslara bakalım.
Oo, güzel.
Yeni dansa dans gelmemiş.
Hepsi duruş. Ece gel yukarıda Dress to Impress'teki gibi giyinme yeri var. Oraya çıkalım. Yukarı kata.
Evet gelin şuraya bir bakın.
Koşun.
Şurada bir makyaj malzeme yeri var arkadaşlar.
Oo.
Oo, hazırlanma yeri.
Gördüğünüz gibi.
Ben burada yukarıda arkadaşlar bir tane yukarıda ne buldum biliyor musunuz?
Evet.
Bilgisayar buldum.
O bilgisayar.
Bilgisayar bulmuş.
<laughs>
Burada gördüğünüz gibi giyinme yerleri var arkadaşlar. Artık buraya gidip ay üstümü değiştim, ay bir yerimi değiştim demenize gerek yok. Hemen şöyle gelip E'ye tıkladığınızda oluyor ve ekranım açılmıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Ekranımı açmıyorum. Hani yapıyorum. Avatarımı kapattığımda ekranım hala kapalı devam ediyor.
Hı hı.
R P'lerde kullanırız. Bence hemen şöyle gelin.
Çok iyi.
Bu arada çok güzel dekorasyon etmişler.
Nereye kaçtınız ya da?
Burası da gördüğünüz gibi aynı kıyafet yeri.
Evet.
Biz de burası.
Burada erkekler giyinir. Üstüne erkek yazarız. Bu tarafa da kızlar yazarız.
Evet.
Çok iyi olur.
Evet. Burası neresi?
Ya ev labirent. Aha buldum.
Burası o. Burası yeni bir yer arkadaşlar. Burada spor alanı, yoga falan var.
Aa!
Bakar mısınız?
Ya ne kadar büyük, süper ötesi be. Değil mi?
Ya böyle bildiğin dışarıdan müze gibiydi ama içerisi müze gibi değil.
Aa, duş alanı da var.
Evet, burası da duş. Ondan sonra tuvalet.
Sauna var. Sauna var.
Sauna. Arkadaşlar her şey var neredeyse.
Ama camlı sauna var. Yok böyle bir şey.
Evet. Dışarıdan gözüküyor.
<laughs>
E, sauna sonuçta banyo değil yani. Burada kıyafetli duruluyor.
Evet.
Şimdi o el yıkama yerleri, tuvaletler.
Gelin. Ondan sonra bakalım koridorun devamında da aynı yere tekrar dönüyoruz. Şimdi öbür koridora bakalım. Öbür koridor ise ev koridoru gibi.
Bakalım. Aa, ev alanı.
Ev alanı direkt burada yaşayanların da bir ev alanı diyerekten burası.
Ece. Ben bu evde yaşamak istiyorum.
Ben de arkadaşlar burayı, bu evi bana alın.
Ben
Lütfen. Aa, Model of the Year.
ya hem iş yeri gibi hem ev gibi.
Ben.
Hayır ben olacağım ya.
Evet bu arada.
Ben olacağım. Ben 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 ben. Aa, olmuyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası hani aynı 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 ama aynı ev model iş yeri. Tamam. Ondan sonra şöyle devam edelim.
Çok güzel.
Yukarı kat var, gelin.
Buradan mı değiştirdin sen şeyleri? Bak burada ışıklar var.
Evet, ben buradan değiştirdim. Ben buradan
He.
Havze.
değiştirdim. Tamam.
Havze.
Aa, bu ne be? Ece şuraya bak.
Oo arkadaşlar burada gördüğünüz gibi böyle beyaz ekran. Reklam çekimleri gibi.
Professional fotoğraf çekiliriz burada.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Arkadaşlar dizilin, bir burada fotoğraf çekeceğim. Dizilin ama güzel ve hızlı bir şekilde.
Hadi dizilelim.
Hızlı ve güzel bir şekilde dizilmenizi istiyorum.
Tamam.
Hızlı.
Tamam.
Güzel. Geçti.
Oo harika.
Orçun sen bırak kamerayı.
Anam. <laughs> Balıma bak, küçücük arada. Balım benim önüme gel balım. Önüme gel. Heh.
Balım en ortaya geç.
Tamam güzel. Tamamdır. Hop.
Biliyorum. Poz ver balım. Poz ver annesine. Poz.
Poz. Dur ne pozu versem ben de poz vereyim. Heh. Güzel olmadı ya.
Çekiyorum. Bir dakika.
Blow kiss. Heh.
Çekiyorum.
Çek. Çektin mi?
Çekiyorum.
Çok güzel oldu be.
Çektim.
Ay Allah.
Çektim. Çektim.
Tamam.
Çok güzel. Müthiş.
Aa, kahve makinesi.
Burası arkadaşlar bir bilgisayar. Burada genellikle bence edit yapıyorlar. Benim düşüncem. Gördüğünüz gibi bir sürü.
Evet.
Burada da kameralar var. Arkadaşlar sizin o yürüyüşünüz, orada verdiğiniz poz kaydedilmek zorunda.
Kaydediliyor.
Evet.
Aa.
Burada ışıkları ayarlayabiliyoruz. Ben winter açmıştım gördüğünüz gibi. Böyle winter kapatayım.
Aa, burası çok iyiymiş bakın.
Summer bakın.
Aç bakayım, Summer'ı mı açtın?
Fire
Evet, şu an
Nerede?
fire.
summer açıldı.
Fire aç fire fire.
<gasps> Aleyna şu şeye bak.
Işık. Şunu açalım bir dakika. Ece şunu açsana. Şu yanındakini. Şunu. Gel şuna bas.
Hangisine bir dakika.
Heh.
Fire.
Bilge'nin üstünde durduğu şey.
Fire. Tamam.
Bak fire daha güzel
Oo.
Wow.
fire.
Orçun fire.
<laughs>
Ha.
Tamam. Ada yukarıdayız.
Bakar mısınız?
Gel yukarı gel. Ondan sonra bakayım.
Çok güzel değil mi şu anda şey, ama açmak istiyorum. Şöyle tamam.
Tamam. Çok güzeldi bence de.
Aha.
Burada arkadaşlar benim istediğim ev, benim istediğim oda, benim istediğim şey.
Aa, kasa.
Aha.
Kasayı gördüm ama nasıl giriyoruz?
Kasayı ben alacağım.
Kasa burada ama nasıl gireceğiz?
Mantıklı düşünürsek merdiven koyabiliriz. Merdiveni koyuyoruz.
Merdiven ama kesin basmalı bir yer vardır.
Mantıklı düşünürsem kesin gitmemize izin verilmeyecek.
Aa! Sıkıştım dur.
Aa doğru diyor. Vermedi izin.
O zaman buradaki...
Kesin bence bir tuşa tıklayacağız bence.
O zaman arkadaşlar hadi sırrı bulalım. Kasaya nasıl gireceğiz oradan?
Bakın filmlerdeki gibi bunlar,
Bir şey.
Rüya ya çok akıllı ya.
buradaki kitaplardan birisi buradaki kitaplardan birisi kapıyı açıyor.
Ne diyor? Ne oldu? Hangisi? Ne oldu?
Gelin.
Aha açıldı bakın.
Hayır, şuradan açtım. Rüya yatak koydu. Ben de buradaki tuşa bastım.
He, ama önden önden açılmasını bulmamız lazım.
Açıl la. Açıl la.
Patlatın. Parayı kim alacak acaba?
Parayı ilk alanı söyleyeceğim.
Alamıyorum. Alamıyorum.
O abim.
Aha. Aldım.
Güzel. Bu arada nasıl açılıyor?
Aa!
Bunu bulmalıyız.
Bunu bulmamız lazım. Hadi bulalım. Herkes dışarı çıksın. Ece içeride kaldı.
O içeride bir tablo var.
Heh, zengin olduk.
Büyük ihtimal bu tabloyla ilgili bir şey. Bu kadar büyük tablo olamaz.
Allah.
Hemen.
Böyle tıklanacak bir şey olmalı.
Arkadaşlar Caps Lock'la içine bakacağım.
Hadi, hadi. Bulana yüz Robux. Hadi.
Bulana yüz Robux. Hadi bakalım.
YouTube'dan falan bakmak yok. Ona göre.
Hemen bakayım, bakayım, bakayım. Bir şey mi basacak?
Ben sanırım bulamadım.
<laughs> Ben de bulamadım.
<laughs>
Elbiselere tıklıyorum ama.
Allah.
Kapı nasıl açılıyor? Bulana yüz Robux.
İzin yok ki bir şeye basamıyorum.
Aa evet. Ece
İzin ol,
Kesin şu lamba.
izin versene bana.
izin olmasa da açabilirsiniz ki.
Emin misin?
Hiçbir şeye basamıyorum o yüzden.
Evet, ben size izin veremem.
İzin ver bana.
Ben üstünüze tıklayınca beni üstünüze tıklatmıyor.
Aa evet evet öyle bir sorun var doğru şu an. Allah Allah bulamadık ya. Tuh.
Galiba bu lamba. Yok bu lamba da değil.
Aşağıda bir şey var mı? Bakayım.
Ya da sanırsam.
Bu niye burada var?
Ben sanırsam.
Kitap. Tıklanacak şeyler tıklanıyor Efe. Sadece lambaları falan açamıyoruz.
Hmm.
Allah Allah.
Yok arkadaşlar, bunu bence farklı bir videoda bulalım. Gezmeye devam edelim.
Bulamadık ya.
Gelin bakalım. Ay ben şimdi burayı sizin için çok güzel bir şekilde özenli şey yapacağım. Bekleyin.
Yap bakalım. Biz yukarıda bekleyelim. Biz buradan bakalım bakalım ne yapacaksın.
Evet. Ve temayı nasıl yapacağım sizce?
Haydi.
Şöyle bir bakayım.
Sonbahar.
Ha, bu olsun. Bu nasıl bir şey? Hmm, ben şöyle bir şey istiyorum.
Sonbahar böyle.
Bakayım bu nasıl?
Bu yaz mı?
Hayır.
Bu yaz.
Yaz bu.
Oo, yaz gelse de yaz gelse de Türkiye'ye gitsek ya, değil mi?
Yo, ha bu yaz.
Evet ya,
Oo.
O bu yaz. Öbürü, öbürü sonbahar.
şöyle.
<laughs> Ay be.
Sonbahar ne ya? <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Sonbahar, sonbahar.
Hadi bakalım.
<laughs>
Yaz!
Aa, buldum diyor. Ada bulmuş. Ada bulmuş.
Bulmuş, bulmuş ada ada bulmuş.
Bir dakika. Chat'e bakayım, ilk o mu buldu?
Bulmuş.
Arkadaşlar biz buraya girmenin farklı bir yolu farklı bir videoda buluruz. Hemen şöyle gelin. Bu arada ben burayı bir sizin için bir şey yapacağım. Şöyle bir summer yapayım.
Summer yap yine. Summer yap. Bence Summer çok güzeldi.
Evet.
Kenarlarını yap. Sulu bir şey var mı?
Ee, bakayım bu ne?
Bakayım. Okuyayım be. Onlar noktalar demek.
Dur. Ee,
Notalar, kalpler, bubble. Bubble olur herhalde.
Hop.
Değil mi? Bubble yap istersen.
bence de bubble en güzeli olur. Buradan summer vibe'ını açıyorum.
Hı hı.
Nasıl?
Hop hop summer vibe, summer ride, night, night. Ay aklıma şarkı geldi.
Ay çok iyi. Bu arada arkadaşlar
Ben geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim. <chuckles>
Ana!
Orçun. <laughs> Arkadaşlar şimdi sizden bir şey isteyeceğim.
<laughs> Onu niye buraya soktun ya?
Şimdi şöyle herkes eline şeyini alsın. Şimdi Orçun gel. Bu güncellemeye birden ona kadar e, tabelanıza puan vereceksiniz, tamam mı?
Ne alalım, ne alalım? Tamam, birden ona kadar mı?
Şimdi ilk o Orçun, Orçun. Hadi Orçun puan.
Geldim. Tamam tamam.
Hadi.
Ee, bakayım.
Durun yazıyorum.
Yazdım ben.
Şimdi
Şimdi
Çok büyük bir güncelleme olmuş.
yazıyorum.
Renklendirsenize. Herkes kara kara yazmış.
hmm, ben bir düşünüyorum bir dakika.
<laughs>
Ben verdim.
Heh.
Şimdi ilk önce kendimkini söyleyeceğim. Ben dokuz puan verdim arkadaşlar. Nedeni ise güncelleme çok güzel. Fotoğraf, eşyalar, pozlar filan. Sadece çok az daha poz, birazcık daha yüzlere makyaj gelebilirdi. Gelmemiş. Ayrıca eşyalara biraz daha bir şey getirebilirdi. Makyajların her şeyini sadece anlık ve ruj getirmişler. Highlighter'dır, kontürdür hepsini getirebilirlerdi. Birazcık daha fotoğraf ve birazcık daha ayrıntı isterdim. Birazcık daha böyle bir şeyler. Birazcık daha çantaya bir şey.
Ben de. Evet.
Hani
Ama bence gene de muhteşemdi. Bu kadar çok fazla şey gelmesi harika.
evet, getir dedikleri şey
Bayıldım.
Güzelmiş.
çantaya bir şey getirmelerini istiyorum. Onun dışında ev muazzam olmuş zaten. Ev tek kelimeleri müthiş. Şimdi diğerlerinizin puanlarını okuyorum.
Evet.
Aleyna yeşil bir on.
On.
Orçun dört vermiş. Sebebi? Sebep?
Orçun niye dört verdin?
Sebep ne biliyor musunuz?
Heh.
Çünkü bu daktakı çok severim.
Tamam.
He, Allah'ım yarabbim ya.
<chuckles>
<laughs>
İlki on. Çınar Ayaz on. Ee, ondan sonra Balım e, yeşil bir sekiz. Cantu on. A, Ada iki vermiş.
Ana, Ada niye iki verdin kız? Beğenmedin mi?
Çok da güzel güncelleme.
Allah Allah. Bence de.
İlknur dokuz vermiş. Ege sıfır nokta sıfır bir. Modacı sevmiyorum. Araba galerisi gelsin demiş. He.
He, biraz erkeklere uygun şeyler istiyor.
Evet.
Tamam.
Ada da be- beğenmemiş.
Ada da beğenmemiş.
Yani beğenmemek bunu arkadaşlar çok zor.
Hmm. O zaman Ben çok merak ettim. Yorumlara sor bakayım arkadaşlar, yazsınlar onlar beğenmişler mi?
Evet. Sizler beğendiniz mi?
Kaç puan veriyorlar?
bir ila on arasında arkadaşlar bir puan verin bu güncelleme. Ben gerçekten çok sevdim. Çok iyi bir güncelleme. Birazcık daha çanta gerekiyor Wolfpack. Onun dışında müthiş. O zaman umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Hoşçakalın.